Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fe in kezzebuke fekul rabbukum zu rahmetin vasi'ah ve la yuraddu ba'suhu anil kavmil mucrimin. Seyekûlü'llezîne eşrekû lev şâ'allâhu mâ eşreknâ ve lâ âbâuna ve lâ harramnâ min şey. Kezâlike kezzebellezîne min qablihim hattâ zâkû ba'senâ. Kul hel indekum min ilmin fetuhricuhu lenâ in tettebi'ûne illa'z-zanna ve in entum illâ tahrusun. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, bütün dünyadaki müşrikleri içine alan ayeti kerimelerdeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde de yaşamış olan müşrikler, bugün de yaşayan müşrikler ve bundan sonra da yaşayacak olan müşriklere hitap eden ayeti kerime. Müşrik kimdir aziz müminler? Hak ile batılı birbirine karıştıran kimsedir. Ve bundan önceki ayeti kerimelerde Allah-u Teala onların yapmış oldukları hadsizlikleri bize haber vermişti. Yani hadlerini aşıp Allah adına hüküm verme yetkisini kendilerinde gördüklerinde Rabbimiz bundan razı olmadığını haber vermişti. Şimdi onlar gelip Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, ondan sonra gelen bütün samimi müminlere فَاِنْ كَذَّبُوكَ derlerse, yani sen yalan söylüyorsun, Allah'ın emri böyle değil ya da din bu değil diyerek size sataşırlarsa, bugün de hani bütün Müslümanlar olarak çeşit çeşidiz değil mi? Bütün ben Müslümanım diyen insanlar derlerse ki gerçek manada mümin olanlara, sizin yaşadığınız İslam İslam değil, din bu değil, Allah bunu emretmemiştir. Hani nerede, Kur'an'da nerede geçiyor bu diye böyle sözler söyleniyor hala değil mi? İşte Allah-u Teala siz yalan söylüyorsunuz. Yani din bu değil, Allah'ın emri bu değil, böyle değil, siz uydurmuşsunuz bunları derlerse onlara de ki فَقُلْ رَبُّكُمْ ذُو رَحْمَةٍ وَاسِعَةٍ. Allah'ın rahmeti çok geniştir. O zaman onlara de ki Allah'ın rahmeti sonsuzdur. Allah'ın acıması, kullarını sevmesi sonsuzdur. Eğer siz bizim yalan söylediğimizi düşünüyorsanız, eğer siz benim yalan söylediğimi düşünüyorsanız, gelin Allah'ın rahmetinden siz de nasibinizi alın. Çünkü Allah sadece bizim Rabbimiz değil, sizin de Rabbiniz.
Gelin Kur'an'a, gelin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a. Siz doğrusunu öğrenin. Eğer bizim yalan söylediğimizi zannediyorsanız, Kur'an'da yok böyle bir şey diyorsanız, gelin siz Allah'ın kitabını kendiniz okuyun. Gelin siz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olun, bizden daha iyi Müslüman olun. Allah-u Teala sizin kapınızı mı kapattı ki? Allah-u Teala size hayır defolun haşa böyle mi dedi ki? Hayır diyor. Gelin siz de Allah'ın kitabına tabi olun. وَلَا يُرَدُّ بَأْسُهُ عَنِ الْقَوْمِ الْمُجْرِمِينَ. İşte Allah-u Teala onlara hitaben diyor ki hiç kimse Allah'ın mücrimler için yazdığı cezayı bertaraf edemez, kaldıramaz. Şimdi burada genel bir hitap var aziz müminler. Karşı taraf yani müşrikler, samimi müminleri ki başta Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne olarak töhmet altında bırakıyorlar? Yalancılıkla. Yalan söylüyorsun. Allah'ın emri böyle değildir dediklerinde işte Rabbimiz bu cümleyle onlara cevap verdiriyor. Mücrimlere Allah ceza verecektir ve kimse de buna engel olamayacaktır. Eğer mücrim biz isek hiç endişeniz olmasın, Allah bize cezayı verecektir. Eğer mücrim sizseniz hiç endişeniz olmasın, Allah size cezayı verecektir. Kimse buna engel olamaz diyor. Mücrim kimse. Burada ayet-i kerimede iki tane taraf var. Birisi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, diğeri müşrikler. Müşrikler Peygamber Efendimiz'i neyle suçluyorlar? Yalan söylemekle. Yalan söylüyorsun sen diyorlar. Hem de onun Allah adına yalan söylediğini iddia ediyorlar. Biz biliyoruz Allah'ı diyorlar. Senin söylediğin gibi değil. İşte buna karşılık Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da ve onun yolundan giden müminler de müşriklere diyor ki, demesini istiyor Rabbimiz derlerse, deyin ki siz de ey müminler, hadi buyurun, Allah'ın rahmeti sonsuzdur. Dinin bu olmadığını iddia ediyorsunuz, buyurun. Siz kitaptan dini öğrenin, siz anlatın, biz dinleyelim. Ama unutmayın, günahkarlar cezalarını çekeceklerdir. Kim olursa olsun. Ve müşriklerin bakın şu garip sözünü Allahu Teala bize haber veriyor. Seyekûlüllezîne eşrakû. Müşrikler şöyle derler. Yani sana hemen şöyle cevap vereceklerdir. Sana hemen şöyle diyeceklerdir.
لَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا أَشْرَكْنَا وَلَا آبَاؤُنَا وَلَا حَرَّمْنَا مِنْ شَيْءٍ. Üç tane madde var aziz müminler bu cümlede. Müşrikler derler ki eğer Allah istemeseydi, eğer Allah razı olmasaydı, bu müşriklerin sözü ha. Eğer Allah razı olmasaydı, istemeseydi, izin vermeseydi ne biz birincisi, ne de atalarımız ikincisi şirk koşmazdık diyorlar. Şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve Rabbimiz onlara siz müşriksiniz diyor. Yani hak ile batılı karıştırıyorsunuz diyor. Onlar da diyorlar ki eğer Allah izin vermeseydi, eğer Allah bizim bu gidişatımızdan razı olmasaydı bize müsaade etmezdi, biz de şirk koşmazdık. Madem atalarımız da müşrikmiş, onlara da Allah izin vermezdi. Demek ki Allah izin veriyorsa bizim yaptığımız nedir? Doğrudur diyorlar. Bakın aziz müminler, bu yanılgı Allah-u Teala ayetin sonunda diyor, öncekiler de böyle düşünüyorlardı. Şimdi biz günah işleriz, bakarız ki bir şey olmaz. Önce korkarız hani günah işleyince başımıza taş yağacak diye. Günah işleyince Allah-u Teala elimizi kıracak, gözümüzü oyacak ya da başımıza bir iş gelecek diye korkarız. Günah işledikten sonra bakarız ki bir şey olmuyor. Zannederiz ki Allah-u Teala hoşnut, Allah-u Teala razı. Allah benim yaptıklarımı olumlu karşılıyor. Kulum mesele değil diyor demek ki bana. Ondan sonra da ne yaparız aziz müminler? Günah işlemeye devam ederiz. Niye bir şey olmadı çünkü. Sonra da zannederiz ki Allah izin veriyor. Yani Allah razı bu gidişatında. Şimdi namaz kılmıyoruz ve zannediyoruz ki Allah-u Teala hoşnut benim bu halimden. Yani Allah beni seviyor. Niye? Bak namaz kılmıyorum ama Allah bana bir sürü imkan veriyor. İşim rast gidiyor. Oruç tutmuyoruz, tesettüre riayet etmiyoruz, haram helal karıştırıp yiyoruz. Önceleri korkarız, ya bir şey olacak diye. Sonra bakarız ki bir şey olmuyor. Bugünün ekonomik şartları böyle deriz. Ne yapalım deriz. Benim kaderimi Allah böyle yazmış deriz. İşte diyor ki Allah-u Teala müşrikler böyle söylerler. Kaderim buymuş. Ne yapalım, Allah bana böyle yazmış. Bu cümleler çok da bize yabancı değil, değil mi? Bir de bir adım ileri gideriz. Biz yapmadığımız bir ibadeti yapanları da suçlarız. Bakma benim namaz kılmadığıma. Bu namaz kılanlar hacı hoca takımı yok mu? Kıyamet zaten hacıdan hocadan kopacak diye onlara da laf atarız.
Bakma benim tesettürsüz olduğuma. Bu tesettürlüler var ya, o ne kötü insan onlar, ne edepsiz, ne ahlaksız, sen onların kapalı olduklarına bakma diye onlara da laf atarız. İşte aziz müminler, Rabbimiz diyor ki müşrikler böyle söylerler. Yaşadıkları hayatı Allah'ın hoşuna gittiğini zannederler. Ki ben bizzat biliyorum. Sizin etrafınızda Almancı dediğimiz, hani Almanya'da yaşayan tanıdığımız insanlar vardır. Onların sözleri bu. Almanya'daki Almanlar bizim Türklere böyle söylüyorlarmış. Bizim dinimiz doğru diyorlarmış Hristiyanlık için. Niye? Bak işte biz sizden daha iyi bir hayat yaşıyoruz. Standartımız yüksek, gelirimiz yüksek, imkanımız yüksek, sosyal hayatımız daha kaliteli size göre. Siz fakir fukara insanlarsınız. Eğer Allah sizi sevseydi, eğer sizin dininiz doğru olsaydı siz iyi olurdunuz diyerek kendi bataklıklarının gül bahçesi olduğunu söyleyebiliyorlarmış, düşünebiliyorlarmış. Oysa ki Fransa'nın, İngiltere'nin, Almanya'nın, Amerika'nın o hayatını yaşadıkları lüksün altında ne var aziz müminler? Afrika'nın gözyaşı var. Mazlumların gözyaşı var. 1 milyar nüfuslu Hindistan'ın gözyaşı var İngilizlerin refahının altında. Haram var, hak var, zulüm var, kan var, işkence var. Her türlü batıl ve haksızlık var. Yani vahşet var. Bizim bu vahşiliğimiz Allah'ın hoşuna gidiyor zannediyorlar. İşte bugün de görüyoruz biz. Yahudi denen melunların bu yaptıklarını bir de neye dayandırıyorlar? Allah'a dayandırıyorlar. Allah istiyor bizim böyle yapmamızı diyorlar. Allah bizi seviyor diyorlar. Biz cennete gideceğiz bunca vahşiliğimize rağmen diye düşünebiliyorlar. Ve Rabbimiz diyor ki bir cümlecik daha vardı. وَلَا حَرَّمْنَا مِنْ شَيْءٍ. Biz hiçbir şeyi de haram kılmazdık eğer Allah istemeseydi. Şimdi 138 ve 139. Ayetlerde bu surede neyi görmüştük? Müşriklerin kendi kafalarınca haram kıldıklarını görmüştük. Yani ne yapmışlar aziz müminler? İlahlığa kalkmışlar. İlahlığa yeltenmişler. Allah adına hükümler koymaya başlamışlar. Bu haramdır, bu helaldir demeye başlamışlar. Bu Rabbimizin hak ile batılı karıştırma noktasında bize verdiği bir örnek. Ben Müslümanım diyeceğiz ama Allah'ın hükümleriyle hükmetmeyeceğiz, yetinmeyeceğiz. Allah'ın kitabıyla yetinmeyeceğiz. İşte Rabbimiz diyor ki zannetmeyin ki Allah bir haber bunlardan. Zannetmeyin ki Allah görmüyor. Zannetmeyin ki Allah bilmiyor.
Zannetmeyin ki bu yaptıklarınızdan hoşnut Allahu Teala. Bizden iyisi yok diye düşünüyoruz. Bizden iyisi yok diye zannediyoruz. En iyi Müslümanlar biziz diyoruz. Ama Allah'ın kitabından fersah fersah ötede yaşıyoruz ve öyle düşünebiliyoruz. Yani iyisi biziz zannedebiliyoruz. Rabbimiz diyor ki Allah'ın helallerine haram derseniz, Allah'ın haramlarına helal derseniz, Allah'ın kitabını bir kenara bırakır, batıl ile hakkı karıştırıp yaşamaya çalışırsınız ve de diyor bunun vebalini, bunun suçunu, günahını Allah'a yıkmaya çalışırsınız. Zannetmeyin ki diyor Allah bunlardan gafildir. Ve devam ediyor. كَذَٰلِكَ كَذَّبَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ حَتَّى ذَاقُوا بَأْسَنَا. Onlardan öncekiler de böyle zannediyorlardı, böyle düşünüp böyle konuşuyorlardı. Ta ki diyor azabımızı tadıncaya kadar. قُلْ هَلْ عِنْدَكُمْ مِنْ عِلْمٍ فَتُخْرِجُوهُ لَنَا. Var mı diyor yanınızda bir delil? Bunun böyle olması gerektiğine dair. İn tettebi'ûne illâ zann ve in entum illâ tahrusun. Siz diyor ancak zanna tabi oluyorsunuz. Yani böyle olduğunu zannediyorsunuz. Ve siz gerçekten kendinizden konuşuyorsunuz diyor Allah-u Teala. Delille değil. Allah'ın kitabından, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan, sünnetinden, hadisinden değil. Siz diyor kendinizce, kendinize göre konuşuyorsunuz. Bana göre. İşte Rabbimiz aziz müminler önce müşrikleri anlatıyor, sonra bakıyoruz ki Allah bizi anlatıyormuş. Bence diye başladığımız cümleler bana göre. Dün birisi dedi, ona da birisi söylemiş. Namaz nerede yazıyor demiş Kur'an-ı Kerim'de 5 vakit diye. İşte aziz müminler, İslam'ı, peygamberi, kitabı bir kenara koyduğumuzda ne yapmaya başlarız biz? Kendi kafamızca hükümler uydurur, onun da doğru olduğunu zannetmeye başlarız ki Allah muhafaza eylesin. Rabbim bizleri kitabından, yolundan, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan ayırmasın. Yüce Allah bizleri bu ayetlerinde yerdiği müşriklerden etmesin. Hak ile batılı birbirine karıştırmaktan bizleri muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.